Merhaba arkadaşlar, Gamer Oktay oyununa kanalına hoş geldiniz. Stray başıboş kedimizde altıncı bölümden devam ediyoruz. En son vericiyi taktık. Verici öğesini yerine yerleştirdik ve şimdi buradan teleferikle aşağı doğru kayıyoruz. altıncı bölüm. Kayma işlerini severiz her zaman. Evet, Momo'nun evine geldik galiba. Momo'nun bize görev vermişti. Vericiyi al dedi. Vay, varoşlar ikinci kısım. Çevir. Dış dünyalar. Bak bir not. Minik dış dünyalı, bu notu okuyabiliyorsan hala hayattasın demektir. Harika. Anten, antenlerinden faydalanmak için bara birkaç malzeme götürdüm. Orada buluşalım. Pencereyi kilitledim ama açma kodu çok basit. Kod şu. O çok güzel. O kadar basit ki beş dört büyük küçük harf duyarlıdır yalnız. Dikkat et. Barda görüşürüz Momo. Girişin yanındaki pencerenin kodu bu olmadı. Gidelim hadi. O ne? Momo barda bizi bekliyor. Peki o zaman. O zaman bar. Bara nasıl gideceğiz şimdi? Mesele de o zaten arkadaşlar. Şu aşağısı lan bar zaten. Buradan gidebilir miyiz?
Buradan gidemiyoruz. Neden? Çünkü buradan çıkış falan yok. Ne anlatıyorsun o Emize? Sohbet mi ediyorsunuz? Emize'yle sohbet ediyor da. Bar. Ben bu yolları biraz karıştırıyorum tabii ki de. Yani bar. Neredeydi bar? Barda buluşalım dedi bize. Momo. Momo Emize öyle dedi. Buradan gidiş yok. Büyük anne giyim evi. Elliot programcılık. Kapıyı tıklatın ve açmamızı bekleyin. Vay, Elliot. Spor ispirto çalışan Elliot programı büyük anne giyim evi takasçı. Aha, bar işte burada. İşte Momo. Gel diyor, buraya otur diyor. Geldim Momo. Şu zımbırtıyı çalıştırabilecek miyim bakalım.
Oo, Momo'nun bilgisayarı. Vay, Momo. İleri git. Oldu sayılır, hadi. Cihazı verdik. Ya cihazı taktık. Alo, sesimi duyan var mı? Alo, evet. Seni duyabiliyoruz. Varoşlardanız biz. Bir çıkış yolu arıyoruz ve... Bir saniye, sen misin yoksa? Zbaltazar. Zbaltazar. Ben inanmıyorum. Sesini duyduğuma çok sevindim. Zbaltazar, neredesin? Diğerleri de iyi mi? Evet, güvendeyiz. Yukarı çıkan bir yol bulduk. Bize ulaşmak için lağımlardan geçmelisiniz. Çok tehlikeli. Zürkler her yerde. Zürk zürk. Lağımlardan mı? Nasıl? Alo. Lanet olsun, sinyal koptu. İnanmıyorum. Zbaltazar yaşıyor. O ve diğer dış dünyalılar lağımlardan çıkmayı başarmış mı yani? Lağımlar varışların en tehlikeli yeri ama Zbaltazar başarabildiğine göre bir yol var demek ki. Tamam o zaman ne yapıyoruz? Lağımlardan dış dünyalara mı ulaşıyoruz? Lağımlardan hayata geçemezsiniz. Her yanı zürk kaynıyor oranın. İkinizi de yiyip bitirirler, özellikle de seni ufaklık. Önceden de şansını zorlayan çok kişi oldu ama sonu hiç iyi olmuyor. Neyse, uyarmadı demeyin. Gerisi sizin bileceğiniz iş, benim işim olmaz. Lağımlar çok tehlikeliymiş. Bu Zuckerberg'ler, Zuckerberg'ler. Jacob. Duck onun babasıydı. Büyük bilgindi. Zürklere savaşmak için yeni bir silah geliştirmeye çalışıyordu. Birkaç yıl önce makineyi test etmeye gitti. Bir daha da dönmedi. Seamus o zamandan beri kendine gelemedi. Ne yapacağız o zaman Emicioğlu, e dayı? Ulan sen o, o da benim gibi Si Seamus, Seamus, Seamus'a aldırma sen. O da benim gibi korkmuştu. Sadece eğer Duck bir silah yapmayı başardıysa dış dünyalara katılma biletimizi bulduk demektir. Duck defterinde birkaç yerde bir gizli laboratuvar lafı geçiyordu. Silah çalışmalarını orada yapıyordu herhal. Seamus'un dairesinde bir kutu olabilir. Hadi peşimden gel. Pekala dayı.
Senin peşinden geleceğim ve ve görevimizi tamamlayacağız. Silah yapacağız. Şeylerle savaşacağız. Oley! Süper olacak bu savaş. Hadi Simus, aç kapıyı. Hadi Şehmus. Baban olsaydı bize yardım ederdi biliyorsun. Şehmus. Şehmus. Eh, böyle olacağı az çok belliydi zaten. Bu durum Şehmus'u çok sarsıyor. Şehmus, Simus, Şehmus abi işte. Türkçe ismi Şehmus. Dış dünyanın lafı bile duymak istemiyor artık. Bana yardım etmez kesin ama sana bir fikir geldi şimdi aklıma. Tamam, nedir Emice? Ben buradan çıkabiliyor muyum oraya? Aha. İşte Duck'ın defterini al ve al ve bunu ve Semus'a göster. Duck'ın defterini al ve mi? Defterini al, bunu ve pardon bunu ve Simu, Şehmuz'a göster. Yeni öğe alındı. Bunu Şehmuz'a göstereceğiz. Yüzüne tokat gibi çarpıp onu işe uyandırabilecek tonla bilgi var içinde. Gizli laboratuvar bul. Minik diş dünyalı. Ben bara dönüp diğerleriyle tekrar bağlantı kurmaya çalışacağım. Ya, korkma Emice, korkma korkma korkma. Al. Oha, hiç bilmiyordum. Dairemde gizli odam varmış. Ama nerede ki? Üstelik buralarda bir yerlerde gizlenmiş ipuçları vardır belki. Gizli baba buranın dibinde, üstelik buralarda bir yerlere gizlenmiş ipuçları vardır belki. Evet, bakalım.
Zaman anlatacak. Şuralara bir bakalım. Aha, kod bulduk. Sayı kodu kullan diyor. He. Şifre ne olabilir? Hiç fikrim yok. İlla diyorsun ki şifreyi biz bulacağız. Arkadaşlar şimdi buradaki kapının kodu şuradaki zamanla alakalı, tamam mı? Yani burada diyor ya şimdi çeviriye bastığımız zaman zaman anlatacak. Şimdi zaman nasıl anlatacak bize? Şuraya baktığımızda ee, bulanıklaşma. Bu saat iki. Bu saat beş. Bu saat bir. Bu da bir. Yani iki, beş, bir, bir. Kod bu. Giriyoruz. iki, beş, bir, bir. Aha, işte bu. Kapı açıldı. Hadi gir içeri moruk. Bu odayı hiç görmemiştim. Bunun zaman bunu benden saklamayı başarabildiğine inanmıyorum. Sen lah mısın da o yüzden görmemiştin onu. Bu tasarım planları şu zırh silahının tasarımları olmalı. Babam işlerini sır gibi saklardı. Silah teoride çalışıyor. Ama gerçek hayata test etmek gerek demişti bana. Varoşların dışına çıktı ve bir daha da dönmemiş. Merak etme evlat, babanı bulacağız. Senin babanı da bulacağız. O kayıplara karışmış olsa bile. Çevir bakalım ne diyor. Robot haber manşetleri. Zurk adında anılan yaratıklar artık resmen kontrolden çıktı. Hepsi metal yemeye başladı. Çevir.
Ne diyor? Ak Koruş'un tasarım planı. Konsept, ışın tabanlı tabanca, düşük öncelik, dış görünümü, boyutu, boyutu, desibel miktarı, yükseklik, öncelik, gerçek koşullarda sınama, hedef saniyede yirmi zürk yok etmek. Oo. Adam projesini buraya yazmış. Bunda bir şey var. Aha. Cihaz aldım sana lan. Gözlem sesleri sevimli ama gözlem sesleri sevimli ama asla dostane değil. İnsan zamanından kalma eski bakteriler her türlü malzemeyi yerler. Karanlıkta tam görüş kabiliyeti, aşırı ışığa reaksiyon gösterebiliyorlar. Vay, aşırı ışığa reaksiyon gösterebiliyorlarmış. Evet, bulduk. Ha, bu onun takip cihazı. Babam yerini bulmak için o takip cihazını kullanırdı hep. Belki sinyali tersine çevirip nereye gittiğini bulabiliriz. Babam hala hayatta olabilir yani. İnanılmaz bir şey bu. Onu o kadar özledim ki. Züklere karşı bir silaha ihtiyacım var değil mi? Babam silahını yanında götür, götürdü kesin. Takip cihazını tamir etmemiz, takip cihazını tamir etmemiz lazım. Sadece o zaman onu buluruz. Varoşlarda yardım edecek biri vardır mutlaka. Benimle gel, kapıyı açacağım sana. Aç bakalım kapıyı bana dayıoğlu. Burada bir şey var mı? Aç kapıyı dayıoğlu. Ee. Ee. Peki. O zaman şeyi bulmalıyız arkadaşlar. Takip cihazını tamir ettirmek için tekrardan bara gitmeliyiz ve Momo. Momo'yu bulmalıyız. Yani Momo barda.
Çatıda boya kovalarıyla oynayan şu baş belalardan biri misin yoksa? Boyanızı uzak tutun. Pisliğiniz yüzünden kamburumu temizleyip durmaktan bıktım artık. Ha, burası şeymiş ya. Çamaşırhaneymiş. Bizim olayımız çamaşırhane değil ki. Bizim olayımız bar. Ha. Bulduk. Tamir edebilir misin? Böyle şeyleri tamir eden birini tanıyorum. Çok yeteneklidir ama biraz da şeydir. Neyse görürsün zaten. Adı Elliot. Ofisi buranın solunda kalıyor. Büyük annenin dükkanının, dükkanının orada. Kapısının üstünde levha dolu zaten. Ee, adı Elliot. Elliot'u ben hatırlıyorum ya. Bir yerde bulmuyor. Ofisi buranın solunda kalıyor. Büyük annenin dükkanının orada. Dükkanının orada. Kapının kapısının üstünde levha dolu zaten. Nerede? Ofisi buranın solunda kalıyor. Elliot'u bulmamız lazım. Elliot. Bakayım, bu da değil. Bu tarafta mı acaba? Bu kim? Bu dayı tamir edebilir. Yok dayı zaten. Sen kimsin? Burası. Burada bir yerde şeyi bulacağız ya. Teddy.
Buradaki ha, Elliot programcılık. Dur bakayım. Sen kimsin? Alo. Aha, burası. Evet sevgili dostlar, Elliot bu mu? Evet sevgili dostlar, e, Stray altıncı bölümden hikayemize devam edeceğiz. Stray şey yedinci bölümden hikayemize devam edeceğiz. Stray altıncı bölümü burada sonlandırıyoruz dostlarım. Bu tarz videolardan daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.